Ben kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Tek Blok Skyblock nasıl indirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim de bir serimiz var arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli ve güzel bir seri. Sizin de bu seriyi izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani eğlenmek için de izleyebilirsiniz. Siz indirdikten sonra belki taktik falan almak istersiniz. Çünkü güzel taktikler gösteriyorum hızlı gelişmek konusunda. O yüzden de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi indirmeye geçelim. Arkadaşlar indireceğimiz yere geldik. Sitenin linkini aşağıda veririm. Çok kolay iniyor arkadaşlar ve çok kolay kuruluyor. Hemen bu verdiğim sitede arkadaşlar biraz aşağı iniyoruz. Burada download kısmı var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada indireceğimiz sürümü seçiyoruz arkadaşlar, versiyonu. Biz en son sürümde indirelim arkadaşlar. Tıklıyoruz. Biraz burada bizi bekletecek. yüz saniye falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt tarafta indi. Hadi bunu kurmaya geçelim. Kurması da indirmesi kadar basit arkadaşlar. Bu zip dosyasına tıkladıktan sonra bunu alıyoruz. Atıyoruz arkadaşlar masa üstüne. Sonra bilgisayarın arama kısmına geliyoruz. Direkt buraya da yazsanız olur arkadaşlar. Buraya yüzdelik işaret appdata yazıyoruz arkadaşlar. Ve sonra yeniden yüzdelik işaret koy-, koyuyoruz arkadaşlar. Ve Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada nokta Minecraft var. Buradan bulamayanlar için de arkadaşlar yine buraya geliyoruz. Çalıştıra giriyoruz arkadaşlar. Buraya çalıştır yazınca da çıkar. Buraya da yine yüzdelik işaret app data yeniden yüzdelik işaret koyup aratıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada nokta Minecraft var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Buradan biraz aşağı indikten sonra save'ler var arkadaşlar. Oynadığımız bölümler yani bunlar oyundaki. Buraya arkadaşlar bunu çekip atıyoruz ya da kopyalayıp atıyoruz. Gördüğünüz gibi ben de daha önceden olduğu için hedeftekiyle yer değiştir falan diyor. O yüzden şimdilik bunu bu dosyaya atla diyeyim. Ve kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi hadi geçip bir de oyunda bakalım. Şimdi oyuna girip bakacağız arkadaşlar. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. O indirdiğiniz sürümle oyuna girmiş olduğunuz sürümün aynı olması lazım. Biz bir nokta on altı nokta dört indirmiştik ve buradan oyunumuzu bir nokta on altı nokta dörde getiriyoruz arkadaşlar. Ben bugün T-Launcher'dan gireceğim. Siz diğer launcher'larınızdan da girebilirsiniz. Şu anda oyuna girdik gördüğünüz gibi. Buradan tek oyunculuğa tıklıyoruz. Şu anda ben de gördüğünüz gibi en yukarıda ama bu çoğunuzda en aşağıda olacak. Ben daha önceden girdiğim için şu anda ben de en yukarıda. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Yani bu şekilde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tek blokta Skyblock. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz skin'i, skin nasıl yapılır videomda göstermiştim arkadaşlar. Siz de tek blok Skyblock'unuzu skinle oynamak istiyorsanız açıklama kısmına bu videonun da linkini koyarım arkadaşlar. Oradan izleyerek siz de böyle skinler yapabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Ve son olarak da arkadaşlar video işinize yaradıysa kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.